Aa Ceren, gel bakalım kırmızılar içinde.
Ceren direkt içeride herhalde değil mi?
İçeride herhalde. <laughs> Ve yani içerinin çok sıcak olması lazım. Nasılsın Ceren?
Bir dakika paçalarımı ayarlayayım
Düzelt, söyleyeceğim laf, düzelt.
Dur ben seni bir düzelteyim, sen kendini görmüyorsun. Evet Uğurkan abi sen başla canım.
Konuşayım kızım. Şimdi Rüya ve Ayça'ya kim iyi davranıyor onu anlamadım ben.
Rüya ile Ayça'ya mı?
Ha, iyi davranıyorlar demişim.
Ha, Özde.
Ay, söylediğiniz lafları unutuyorsunuz kardeşim.
Özde,
Evet, Sizden çok sıkıldım.
Aa.
İnşallah burada kalırlar ve siz gidersiniz. Onun için de iyi davranıyorum.
Ondan iyi davranmıyor.
İyi davranış?
Nedenini söyleyeyim ben hemen.
ben...
İyi davranma Sebebi bu günlük beş yüz T L alıyoruz ya.
Söyle bakayım. Aa.
Bir ben de ondan e, artık şu an yavaş yavaş gidiyor. Zaten Rabia Özde ile alakalı değil.
Ceren Özde'yi hiç yazmadım Ama ben. Dün seni yazdım.
Hayır, Şu an yakınlaşıyor sana yaz diye. Ama
Yok, ben
ya bir şey söyleyeceğim Ceren. Ayça da Rüya da geldiği günden beri ben zaten herkese aynı tavırdayım. Bilmiyorum ekstra bir samimiyetimi ya da ekstra, bir soğukluğumu, sıcaklığımı gördünüz mü?
ekstra, samimiyet. Ama Ben olduğunu
Bir de ben her yeni gelenle zaten e, aynı mesafedeyim ve her yeni gelenle anlaşıyorum.
Anladım.
Bu ilk Ayça ve Rüya için geçerli bir şey değil.
yani Siz çok strateji içinde olduğunuz için bu şekilde düşünmene
Çok haklısın. ben ama. kötü bir şey samimi bir şekilde mi?
Ay dur yine hepiniz aynı anda konuştunuz. Tenis topu gibi ben hanginize bakacağım şaşırdım. Evet.
Evet bir dakika. Şimdi bir soru soruyorum çocuklar. Şimdi Özde, o da pırıl pırıl, çok cici bir genç kız. Sen de pırıl pırıl bir genç kızsın. Hı hı. Tam ben anlayamıyorum. Nedir bu problem aralarınızda? Aranızda nedir bu kadar? Çünkü öyle şeyler konuşmuşsun ki bugün yani baktığımız ve duyduğumuz zaman ben şaşırıyorum. Ceren böyle bir şeyleri konuşamaz. O iki tane olay, iki yüz diye bir... Ya bunlar, bunları bir insanın birbirine söylemesi için kanlı bıçaklı olması lazım ve sizin böyle olduğunuzu düşünmüyorum.
Şimdi hocam ben Özde'nin şu güne kadar e, gözlemlediğim kadarıyla bana göre hiçbir şey hak ettiğini düşünmüyorum. E, çünkü eğer içinde insan sevgisi olan bir insan ya da çok egoistim diyor burada özgüvenim tamam diyor. Bana ya da başkasına herhangi birisine e, o mağazaları kapatmazdı. E, adil yarışırdı. Bugün bir benle de karşılaştık bir mağazada. Bugün e, bir ben hatta oradaki beyefendiye dedi ki eğer dedi ben bu mağazayı kapattırmak pardon dış ses söyledi. Eğer dedi bir ben bu mağazayı kapattırmak isteseydi.
Ceren'cim çok pardon bölüyorum ama e, ne demek insan sevgisi olsaydı? Bu ne kadar yanlış bir yani bunu daha farklı bir şeyle tabir.
ben, Bana göre. Size gösterdiği gibi merhametli ya da duyar kastığı gibi duyarlı olsaydı e, merdivenden bir ben düştüğünde Rabia yanına koşmaz ya da ben bile koştum bir benim yanına.
Aa,
Hayır, koşmadı.
Ben hayır.
Hayır,
hayır, hayır, koştu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben buradan bir benim düştüğünü gördüm, koşarak geldim. Gördün mü beni bilmiyorum.
Evet, herkes koştu.
Handan geldi, yönetmenimiz geldi. Tamam mı? Hepimiz oradaydık.
Evet.
Vursana Emor'du. Emor'du vursana. Vursana kanka.
Koştuk. Biz geldik, merdivenden indi Özde. Canım iyi misin dedi.
Evet ben de.
Canım iyi misin dedi.
Şey söylüyor, e, podyuma şimdi biraz evvel e, kalkmaya çalışırken e, Rabia
Öyle
Hayır, merdivende düştüğünde dedi.
Ha, Ondan sonra da.
Ondan sonra şuradakini söylüyor, yanlış söyledi şey.
Merdivende düştüğünde dedi.
Onu söylemeye çalıştığı şey şu.
Evet, ondan sonra buraya Rabia getirdi, Rabia götürdü.
şurada, şunu söylemeye çalışıyor. Yanlış ifade
Tamam bir dakika ya, pardon, hayırdır bu, bu programı az önce hep beraber çektik.
Eğer-
Evet.
Ben kalktım dedim ki yardım edeyim dedim. Rabia sen de gel dedim.
Evet.
Rabia'yı çağıran benim.
Sen mi çağırdın?
Özde'yi de çağırabilirdim. Seni de çağır. Evet, Rabia'yı ben çağırdım.
Gülşah çağırmış.
Rabia kalkıp gelmedi. Rabia gel dedim.
Sizin çağırdığınızı duymadım. Ama burada eğer benim samimi bir arkadaşım varsa...
Onun için bazı şeylerin altını çiziyorsanız aşkım benim. Bazı şeyleri burada vurgulayarak ve emin olarak konuşuyorsanız o zaman ne gördüğünüzde ne duyduğunuza dikkat edin.
Tamam, Hı hı.
Az önce dedin ki merdivenden düşerek dedin. Şimdi bunu söyledim. Burada da o konuda da ben zaten orada seni de çağırabilirdim. Ceren gel diyebilirdim.
Hı hı.
Gelirdin de zaten çünkü insanız hepimiz, tamam mı?
Gelirdim.
Özde de gelirdi, Rabia da çağırdım.
Tabii canım, gelir, herkes gelir.
Öyle değil mi? Rabia gel dedim, kalktın geldin. Yani bunda anormal bir şey yok ki.
Ben
Duymadığın için yanlış anlatıyorsun şu anda.
ben duyar kastığı kadar e, merhametli olduğunu düşünmüyorum ama.
Ceren, ben bu evde...
Yok Ceren deme bana. Burada kızı yerin dibine, ben konuşuyorum şu an.
Ay cevap vereceğim ya. Allah Allah.
Kızı yerin dibine soktun sen hastalandığında e, geçmiş olsun demedi diye.
Bu ne ya? Ne münasebet ya? Sen benim burada konuşmalarıma kendi çapında bana Ceren deme gibi bir şey söyleyemezsin.
Kendin neler yaptın ya?
Konuştum bitti. Sıra bende.
Ben bitirdiğimde bitirebilirsin.
Sen benim hakkımda insan değilsin diyorsun. Şimdi sıra bende.
Evet değilsin. Konuş o zaman.
İnsanlığı senden öğrenecek değilim.
Ben insan değilsin demedim.
Eğer benim mağaza kapatmamla insanlığımı sorguluyorsan, insaniyetimi sorguluyorsan zamanında sen de Adnan'la beraber e, bir bene mağaza kapattırdın.
İyi dinle o zaman.
O zaman sen de bunu yapmayacaksın.
Of yine duyar kastın. Gerçekten çıldırıyorum bu kızın duyar kası prenses gibi davranmasına gerçekten çıldırıyorum ya.
Ben cevabımı verdim. Ekstra bir şey söylemeyeceğim.
Böyle bir insan değil.
Peki ben sana başka bir şey soracağım. Sen bugün demişsin ki Rabia dün hastalandı.
Hı hı.
Ee, bir ben de hasta falan değil. Ee, hasta taklidi yapıyor. Rabia'ya özendi. Yani şu an bir benim rahatsız olduğum belli rahatsız.
Evet şurada görene kadar öyle düşünüyordum. Hatta Rabia da söyledi onu.
Ama sen bunu şimdi ama görene kadar bak şimdi bu da iyi bir şey değil. Yani bir ben bütün gün beli tutulmuş kız ayakta zor duruyor ve yüzünden belli sen numara yapıyor diyorsun.
Bana da aynısını demişti zamanında.
Seray Hanım şimdi burada bana bunu söylüyorsanız bir benim de o zaman geçmiş olsun dedikten sonra e, onun arkasından mağdur demesine de laf etmeniz lazım bana bunu söylüyorsanız.
Hangi laf etmesini söylüyorsun?
E, geçmiş olsun dediği halde dün bütün gün mağdur Rabia, mağdur taklidi yaptı
Açıkladı bir ben zaten.
Ben bunun açıklamasını yaptım ya.
yine mağdur gibi ortalıklarda gezdi dediğine de laf edin o zaman.
Ah yazık sana
Açıklamasını biraz evvel
Tamam ben de
ya. Vallahi
Gerçekten yazık.
açıklamasını yapayım o zaman.
yazık.
yaptı. Sen, sen
Ben de o zaman şaka babında söyledim.
Yaşından başından utan.
Ben de mi böyle diyeyim?
Ben dün dedim ki Rabia ile oynadık ettik.
Yani dobra olmaksa hiç sıkıntı
Ceren
Ya bakın sağlık
değil.
sus artık ya.
konuları bizim için hassas noktalar.
Ay.
Sağlık konularında birinizin başına bir şey geldiğinde lütfen birbirinize duyarlı olun. Hepiniz genç kızsınız, herkesin başına gelebilir.
E, gülme komşuna gelir başına lafı olmasın.
Hı hı.
Allah korusun tabii.
Allah korusun. Dolayısıyla lütfen sağlık konularında sizden ricamız, biz nasıl sizin sağlığınıza burada hassasiyet gösteriyorsak siz de birbirinize gösterin.
Ya ben geçmiş olsun da dedim yani
Tek ricam bu.
Ya
o şeyde.
Dedin de işte bak yani ama şimdi ben de bakıyorum burada numara yapıyor.
ağzımdan çıkan...
Rabia'ya özendi hasta diye bir ben taklit yapıyor falan demişsin.
Sonra da bana iki yüzlü der.
Şimdi sonra da ona diyorsun ki oradan hani anlatabiliyor muyum?
Şimdi açıklayayım mı?
Sen anladın değil mi dediğimi? Açıkla.
Tamam. Ee, hastaydı sabah, hani hastayım diye geldi ve ben hiçbir hastalığını görmedim. Sonra hatta ayakkabıcıda karşılaştığımızda ayakkabımı alıp benden kaçarak, e, koşarak uzaklaştı.
Bugün mü oldu bu?
Evet, hasta insan bunu nasıl yapar? Ben ondan sonra bu açıklamayı yaptım. Hasta insan ayakkabıyı alıp koşarak kaçmaz yani mağazadan.
Ben koşmadım bugün. Ee, üç kişi yani yanımızda üç kişi daha vardı. Ben bugün alışverişim boyunca hiç koşmadım. Ceren'in mağazadan çıkışını hatta kapıda bekledim. Madem bunu şey yapıyorsun, ben koşmadım yani.
Koştu mu?
Ya şimdi e,
Koştu mu koşmadı mı? Lütfen bir sorar mısınız? Çünkü ben de arkasından koştum.
Soruyorum zaten.
ayakkabısını alıp kaçtı, doğru.
Yönetmenim koşmuş mu koşmadı?
Evet.
Ayakkabısını aldım ama koşmadım.
Şimdi ama şöyle bir şey var Gülşah. Bu belle ilgili konular ben hiç yaşamadım, tamam mı?
Ayakkabısını alıp kaçmış.
Bilmiyorum, Allah da göstermesin.
Ben çok yaşadım ve çok
Yani şimdi bu
Ben de çok yaşadım.
sıkıntılı bir şey.
şöyle bir şey değil. Mesela
Yani şöyle duruyorsun bak.
Benim fıtığım var.
Şöyle duruyorsun ve e, bir tane onun iğnesi var.
Çok kötü.
Söyleyemiyoruz ilacın adını. O hakikaten seni iki üç saat ayakta tutuyor ama geçici bir süre için. Yani tamamen
Tabii.
peki mesela şimdi diyelim ki alışverişte o kadar kötü değil, ağrısı vardı da hareket edebiliyordur.
iyileştirmiyor.
Bir anda kasılıp ondan sonra hareket edemez hale gelebilir misin bunda?
Aşkım evet ne oluyor biliyor musun?
Onu soruyorum.
Mesela ben şu an böyleyim. Hop belim kilitlendi mi? Eyvah diyorum kaldım mesela böyle.
Evet.
Kitleniyor değil mi? Çünkü o bir
Bir de Seray
Kilitleniyorsun ve
ağrı var
Hanım,
kalıyorsun.
yani. Tamam.
bir ben alışverişe başlamadan çok yeni ilaç almıştı. Alışverişi rahat geçsin diye zaten.
Özde ilaç verdim.
Sonra o herhalde ilacın etkisi geçti.
Kendi bel ilacını.
O mesela ayakkabıyı alıp kaçtıktan sonra buraya geldi, ilacın etkisi geçti herhalde.
Tabii ki ben e, sabah bizi buradan alıp e, götüren alışveriş toplanma noktasında servislerimizde çok kötü olduğumu bütün kızlar biliyor. Tavsiye verdikten
Gerçekten.
Ya herhalde niye numara bir
sonra ilacını verdi
Bir dakika
dakika zaten niye numara yapasın
ve
Seraycığım çok özür dilerim.
zaten?
Özde sen burada belinle ilgili rahatsızlık e, yaşadığında kim
Yaşadın.
Yaşadığınız.
seninle... E, Ceren miydi yine o?
Ceren.
Ve biz...
Evet. Bir de Tuğçe.
Ha.
Şu an burada yok zaten.
Bir dakika Tuğçe yok zaten elendi. Yani biz...
Kolye aldığına ben laf etmiştim o gün.
O, hayır beliyle alakalı
Hastalığına değil.
Oturduğu yerden,
sakatlanmasına...
Evet, o yattığı yerden kolye
yattığı yerden kolye aldı.
Yo gayet de ben hasta olduğuna inanmıyorum da dedim.
aldı dedim. Yattığın yerden kolye aldım hala diyorum Özlem.
Ben hasta... Ya işte düşün bak, üzül, bunu üzül. Bak ben yattığım yerden kolye aldım, anladın mı?
Ya ben kendi halime üzülmem gerekirken ben niye kendi halime üzüleyim?
Kendine üzül yani, bak yattığım yerden aldım.
Ben ee, ş- bak şu güne kadar hep dobra oldum.
Düşün yani.
Şu günden sonra da dobra olmayı değiştireceğim. Eğer kötü gözükeceksem diye bir durum yok. Ee, kötü de gözükebilirim ama ben kendi e, karakterimi asla değiştirmem şu günden sonra da.
Sen dobra değilsin, sen kötü niyetlisin.
Ee, ben herkesin yaptığını bir bir söyleyebilecek bir insanım ve söylerim de.
Dobralık böyle bir şey değil, sen kötü niyetlisin.
Burada zaten e, izleyicilerin de
Söyle, hiç kimse hiçbir şeyden
ne şimdi
takdiri bu zaten.
korkmuyor zaten.
duyarcı Ceren hasta değil miyim ben?
Herkesin, herkesin e, yaptığı şeyleri tek ben dile getirebiliyorum.
Tam hasta değil mi bir? Ben şu
Onlar da...
Ne
Ha, şimdi onu açıklayayım.
an hasta mı? Ne fikirdesin?
rol yapıyorum aynen.
Birincisi e, Biz seninle samimi değiliz. Bak samimi olan arkadaşın senin e, ilaç aldığını ve bir şeyler yaptığını biliyor. Ben bilmiyorum ama sen gelip böyle e, sadece belim ağrıyor bile demedim bu arada. Ben onu bile duymadım. E, kalkıp onun üstüne bir dakika sus Allah için anlatayım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an çok çirkinleşirim. Bak gerçekten canımın şeyi burnuma çıkmış. Allah aşkına sabahtan beri serviste siz görmüyor musunuz ya? Ayça bile bir sürü şey anlattı, beni çıldırtma.
Çok kötüydü.
Canım burnumda dört gündür. Ya yuh ya. Ya bu kadar olmaz ya.
Şimdi kötü olan ben olacağım.
Bakın.
Ya bu kadar olmaz ama.
Ben olacağım.
Bak hastayken de hassas olursun ya, şimdi tam insanlıktan dem vuruyorsunuz ya, konuşuyorsunuz.
Duymamış.
Bunlar
Başımdan
Benim dişim
büyük
ya.
ağrar, ağrırken de o zaman hiçbirisi geçmiş olsun demedi.
laflar. Birbirinize insanlığa dair sağlığa bunları yapmayın. Yani bakın burada her şeyin en başı sağlık. Sağlık varsa her şey var. Sağlık yoksa hiçbir şey yok hayatta. Tamam.
Hayır, benim onun hasta olmadığını düşünmem kadar doğal bir şey yok. Ben onunla samimi değilim.
Ben acıların ortada yaşayan bir kız değilim.
İlaç aldığını...
Kaç gündür canım canımın burnumda. Gelip oram ağrıdı, buram ağrıdı. Bugün burada puan alacağım diye bütün alışverişi sabahtan beri sürdürdüm.
Aynı şeyi ben de yaptım bir ben.
Anladın mı? Ben bunu gündeme getirmem.
Dişim geberiyordum, kanal tedavisine gittim ya.
Benim ya ne dişimim, geçmişini bana ne senin dişinden ya?
Ben de aynı şeyi yaptım. Ne anlatıyorsun burada?
Ben ne yapayım, ağlayayım mı?
Aynı şeyi yaşamasam hiçbir şey demeyeceğim sana.
Belim ağrıyor. Bir programdayız ve bugün yarışmak zorundayız. Derler ki adama evine git o zaman yat, yarışma.
Aynısını ben de yaptım bir ben, hiç
Git, ben sana dişin
Yo, gelmedim.
merak etme. Kanal tedavisine gittiğim zaman da buradaydım ben.
ağrıyor yalan söylüyorsun demedim. Canım burnumda gerçekten ya.
Kimse senin diş ağrını sorgulamadı ama sen her zaman herkesin, her zaman herkesin her şeyini sorguluyorsun.
Yo hiç, ah, hiçbiriniz ha, aynen bunu söylediniz. Dediniz ki numara yapıyor, diş ağrısı bu kadar olmaz.
Böyle bir şey söylemedim.
Aynen bunları söylediniz. Hiç ben bunu kabul etmem.
Ben böyle bir şey söylemedim. Böyle bir kayıt yoktur.
Biriniz de geçmiş olsun demediniz.
Asla öyle bir şey yok.
Bence
E canı,
Sen kesinlikle
bir benim
canınız,
gerçekten, gerçekten
silmesin.
canınız yandığı zaman, herhangi biriniz burada canınız yandığı zaman insancılık olarak yani tabii ki iyi davranacaksınız ve soracaksınız, telefon açacaksınız, iyi misiniz, geçmiş olsun diyeceksiniz
kötü niyetli bir kızsın.
Evet.
yani. Bunları yapmadığınız
Çocuklar.
Bu arada hocam bir şey söyleyeceğim.
sürece böyle birbirine giriyorsunuz.
Ee, az önce dediniz ya bu kadar kötüsünüz, kanlı bıçaklı mısınız? Niye bu kadar e,
Kas duyarını. Şuraya kas ama tam
Evet, seni
düşmanlık diye.
bak oraya kas, seni izliyorlar.
Ee, ben Ceren'i o kadar önemsemiyorum. Onun için de böyle bir durumum yok benim kendi adıma.
Çıldıracağım şimdi.
Yani benim hayatımda olan bir insana bana çok büyük şeyler yapması gerekiyor ki ben bu kadar atıyorum, yükseleyim yani. Ben sadece Ceren'in yaptıklarına cevap veriyorum. Bunun dışında benim Ceren'le hiçbir derdim yok. Burada yarışmacı arkadaşımdır, saygı duyuyorum ama saygısını aştığı yerde ben de saygımı aşıyorum maalesef.
Çok iyi duyar kasıyorsun Özde.
Şimdi çocuklar
Keşke şurada olduğun
Kendini bu kadar da
bir dakika
kadar
önemseme.
tamam.
arkada da olsan.
Tamam. Demin tartıştığınız konular o kadar acı ve o kadar yazık ki hastalıklarla ilgili birbirinize yaptığınız ithamlar.
Evet. Çok. Çok.
Yani size ne söyleyeceğimi şaşırdım. Bir soruna cevabını vermek istiyorum Özde ile ilgili. Hepinizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Hakikaten ayırmıyorum ben. Özde sevgisiz dedin ya. Özde beni gördüğü zaman Ben o kadar çok insan tanıdım ki hayatımda. kırk bir senelik bu meslekteyim. Kimler geldi, kimler geçti. O gözlerinin içi güler ve onun seni sevdiğini, bak duygulanarak söylüyorum bunu, hissedersin kızım. Özde'nin öyle bir durumu var. Yani bu nasıl sen böyle bir intibağa kapıldın? Nasıl böyle bir şey söylüyorsun?
Ya ben hepsinde hissediyorum. Ceren'de de hissediyorum sevgi dolu olduğunu. Rabia'da da mesela hani diyor ya kinciyim minciyim hiç.
Hepsi öyle.
E yani hiç ben öyle bakmıyorum hiçbirinize yani.
Yok canım o da. O da pırıl pırıl, o da.
Hepiniz gayet de sevgi dolu çocuklarsınız. Burada bir yarışma ortamında gaza geliyorsunuz.
Yani bazı tartışmalarınızı anlıyorum ama lütfen hastalıklarla ilgili artık ben duymak istemiyorum.
Evet, o hassas.
Bu benim de çok hassas noktam.
Sen de kendini kötü hissediyorsan seni gönderelim. Bak tekrar söylüyorum, orada o iki büklüm oturuyorsun. İyiysen dur. Kendini iyi hissetmiyorsan söyle, tamam mı?
Söyler o, söyler, söyler.
Söylerim.
Bizden izin isteyip gidebilirsin yani.
Sadece ağrım var ama dayanabileceğim gibi.
O azimli kız, söyler o, bir bakışırız anlaşırız zaten.
Tamam.
Evet, kıyafetine geliyorum. Muazzamsın. Tek kelimeyle.
Nasıl bir şey ne, mağazası?
Bir soracağım hepsini. Bir dakika müsaade ederseniz bak, soruyorum yavaş yavaş. Evet, muazzamsın. Başka kelime sana bulamıyorum. Ama şimdi daha ayakkabı renklerini tam görmedim. Onlara yavaş yavaş gidelim istersen. Hangi mağazadasın, neredesin, ne yapıyorsun?
Şimdi hocam e, ben istediğimde o zaten güzellik merkezi açmak istiyorum.
Ağlama.
İyi misin sen? Sen mi kötü hissediyorsun yani şimdi?
Yok, ben sürekli bu iki kız yüzünden linç yemekten çok sıkıldım.
Tamam, linç yemezsin. Tamam, ben, kendisi güzel ifa-
Hayır, yiyeceğim biliyorum, şu anda da yapmaya çalıştıkları algı bu zaten. Ben sürekli burada tek başıma savaşmaktan gerçekten sıkıldım.
Ben gerçekten bir şey söyleyeyim mi hocam? Ben gitmezsem şayet Ceren'e gerçekten
Sen şimdi düştün. Yavaş yavaş.
böyle bir şey oldum ya.
Yavaş yavaş. Ya topuk topuk durmuş ya.
Bak bunu yapıyor işte.
Tamam. Evet, bir ben biraz daha rahat edecek. Sen iyi misin? Tamam. Biraz bence yanlış anlaşılmalar olmuş. Tam farkında olmadan, arkasını bilmeden öyle bir yorum yaptın ama sen de burada üzüldün, geçmiş olsun dedin zaten. Bir sıkıntı yok. Arkadaşsınız siz.
Yani çok küçük bir açıklama yapacağım. Artık çok yoruldum çünkü ikisiyle baş etmekten.
Tamam.
Ee, sürekli her gün Rabia ile alay etmek için sürekli böyle bahaneler uydurdukları için ben de yine numara sandım.
Tamam, sakin ol.
Yine alay etmek için yapıyor sandım.
Anladım.
Bundan doğal hiçbir şey yok.
Tamam, kötü bir niyetin olmadığını biliyoruz yavrum.
Yok yani.
Ben de diyorum ki birbirinize böyle çok büyük laflar etmeyin diye diyorum. Yani insanlık üzerinden, hastalık üzerinden, sağlık üzerinden etmeyin. Ee, biliyorum tabii ki kötü niyetiniz yok.
Ya onların istediği o zaten şu an.
Hepiniz pırıl pırıl genç kızlarsınız. Kötü bir niyetiniz yok. O da şimdi hassas, rahatsız olduğu için daha hassas oluyor insan. O yüzden. Neyse, buyurunuz.
Güzel kızım.
Özür dilerim hocam.
Olur kızım, hepimizde olur, hepimizde olur ama her zaman benim söylediğim bir şey vardır. Arkadaşlarım da söylerler.
Birbirimizi sevmek zorunda değiliz ama birbirimize saygı duymak zorundayız. Sözlerimizle, hareketlerimizle. Tabii ki münakaşalarımız, biz aramızda etmiyor muyuz?
Ben seviyemi aşmam.
Bizim de fikir ayrılıklarımız olabiliyor aramızda. Ama hep saygı çerçevesinde hiç birbirimizi kırmadık, kırılmadık çok şükür ve böyle de devam edeceğiz. Siz de tabii ki tartışın ama bazı noktalara girmeyin derim. Bir büyüğünüz, abiniz de değil babanız olarak, babanız yaşındayım neredeyse.